Flash Haber. Ünlü oyuncu Rüştü Onur Atilla, Instagram hesabından yaptığı açıklamada yirmi gün önce iki çocuğunun annesi Sinemayyıldız'dan boşandığını duyurdu. Atilla, iki bin on dört yılında başlayan evliliklerinin on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde anlaşmalı olarak sona erdiğini belirtti. Çocuklarının yeni düzenlerinde sevgiyle büyümelerinin en büyük dileği olduğunu ifade eden Atilla, kısa süre sonra şarkıcı Nez ile olan ilişkisini de sosyal medyada paylaştı. Atilla, boşanma sonrası Nez ile ilişkisi nedeniyle gelen eleştirilere şu sözlerle yanıt verdi. Evlilikler başlar biter, bu hayattır. Hayatlara bilmeden müdahale etmek doğru değil. Ne eski eşim ne de kariyerleri için yoğun emek harcamış ben ve kız arkadaşım bunu hak etmiyor. Ayrıca sosyal medyada yanlış bilgilerin hızla yayıldığını ve insanların mahrem konularıyla ilgili yargılanmaması gerektiğini vurguladı. Şarkıcı Nez ise Rüştü Onur Atilla'nın boşanmasının ardından başlayan ilişkileri hakkında "Onur Bey evliliğini bitirmiş, biz resmi olarak boşandıktan sonra bir araya geldik. Kimsenin yuvasını bozmadım, içim rahat. Kadına sürekli saldırıdan vazgeçin" açıklamasını yaptı. Nez, bu tür saldırıların altında neden bir şeyler arandığını sorguladı ve bu tür yorumların son bulmasını istedi.